Çalışma alanı olan Fikirtepe, İstanbul'un Anadolu yakasında Kadıköy ilçesinde yer almaktadır. Fikirtepe'de 1950'lere kadar belirgin bir yerleşme görülmemiştir. 1960'lı yıllara gelindiğinde yoğun göç almasıyla birlikte nüfus hızla artmış, 1975'lere gelindiğinde ise Fikirtepe 3 mahallenin oluşturduğu semt haline gelmiştir. Bu mahalleler Fikirtepe, Dumlupınar ve Eğitim mahalleleridir. İstanbul'da Kadıköy ilçesi sınırları içerisinde bulunan Fikirtepe, merkezi konumu, transfer noktalarına yakınlığı ile Anadolu yakasında stratejik bir konuma sahiptir. Çalışma alanı, İstanbul kentindeki bölgesel ulaşımı sağlayan ana akslar içerisinde Boğaziçi çevresi bağlantı yoluna yakınlığı, D100 karayolu ulaşım merkez noktası olarak kritik bir öneme sahiptir. Fikirtepe'de gerçekleştirilen dönüşüm projeleri için merkezi konumu, yükleniciler tarafından tercih edinilirliği ilk sebeplerindendir. Yatırım potansiyeline sahip olan bölge, yakın çevresiyle Kadıköy'de gelişmesi geç kalmış olarak görülmektedir. 2011 yılında başlayan kentsel dönüşüm tüm Türkiye'ye örnek olacak bir dönüşüm projesi olarak lanse edilmişti. Ancak farklı sektörlerden firmaların dikkatini çeken inşaat furyası Fikirtepe'de iflas etti. Kentsel dönüşüm projesini kapsayan 1.340.000 metrekare alandaki 61 adanın büyük çoğunluğunda yürütülen dönüşümün sonuçları en az 60.000 vatandaşı etkilemiştir.
İstanbul'un hakikaten çok değerli bir alanı orası. Kadıköy'e çok yakın, D100'e yakın. Ulaşım ilişkileri iyi kurulabilse, orada insan ölçülerinde daha önceki boyutlara yakın, ölçeklere yakın bir plan tasarlansa ve bunun finansmanı için uygun modeller bulunabilse, hem oradaki yaşayanların oturabilecekleri hem de kentsel anlamda yaşanabilir bir proje yaratmak mümkün olabilirdi. Ama bunun tamamen tersi uygulanmaya çalışıldı.
Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Projesi, çok aktörlü, çok hedefli bir dönüşüm yapısına sahiptir. Bu bölge, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yönetiminde ve özel sektör hakimliğinde dönüşüm süreci geçirmektedir. Fikirtepe Kentsel Dönüşüm aktörleri, merkezi ve yerel yönetimler, STK'lar, yükleniciler ve kullanıcılardan oluşmaktadır. STK'lar ise 3 dernekten oluşmaktadır. Bu dernekler FİDEM, Fikirtepe Derneği, Fikirtepe Platformu'dur. Bu sivil toplum kuruluşlarından Fikirtepe Platformu, Fikirtepe Kentsel Dönüşümü'nde inşaat faaliyetinde bulunan 17 firmanın birleşmesiyle kurulmuştur. Bu derneğin amacı ise müteahhit firmaların birliği ile dönüşüm sürecini hızlandırıp çözüme ulaştırabilmektir. Dernek, Dumankaya, Ekşioğlu Yapı, Nuhoğlu, Pana Yapı, Şua İnşaat, Haldız İnşaat gibi firmalardan oluşmaktadır. Firmaların Fikirtepe Kentsel Dönüşümü için ada firma eşleşmesi harita çalışması şeklinde görüldüğü gibidir.
Ya imzalayacaksınız ya pay satışından yerlerinizi satacağız dediler. Geldiğimiz nokta bu. Yani hangisine yanalım? Bekleseydik kamulaştırılsa mıydı? Hani 3 kuruşa 5 kuruşa kamulaştırma bedeli mi olsaydı? Yıkılacaktı bu evler, bir şekilde yıkılacaktı. Geldiğimiz noktada maalesef devlet sahip çıkmadı. Bakanlık sahip çıkmadı. Hala da çıkmıyor. Yazık.
63 kişinin katılmış olduğu kentsel dönüşüm anketimizde hedef kitlenin dönüşüm hakkında mağduriyet ve düşünceleri öğrenilmek amaçlanmıştır. Katılımcılarımızın %92,1'i Fikirtepe'de ikamet etmiş kişilerdir. İlk soruya çoğunluğun vermiş olduğu kentsel dönüşümün yapılmasını ancak farklı bir projenin sürdürülmesini tercih ederdim yanıtı ile halihazırda var olan projeden halkın hoşnut olmadığını gözlemleyebiliyoruz. İkinci soruda refah seviyesine katkısı çoğunluk tarafından olumsuz olduğu düşünülürken azımsanmayacak bir kesim tarafından da olumlu görülmüştür. Üçüncü soruda anlaşmış oldukları firmanın etkinliğini değerlendirme konusunda katılımcıların %63,5 gibi ciddi bir oranı firmanın sözleşmeye mutabık kalmadığını düşündüklerini belirtmişlerdir. Sonraki soruda dönüşümün artısının sorulmasına rağmen yanıtlarda olumsuz cevapları görebiliyoruz. Son olarak dönüşümün eksisi olarak düşünülen komşuluk ilişkilerinin azalması, maddi zorluk yaşatması ve konutların istenilen biçimde olmaması yakın oranlarda verilmiş cevaplardır. Bu bağlamda anketimizi değerlendirecek olursak, Fikirtepe sakinleri için kentsel dönüşüm olumsuz bir çağrışım yapmakta ve beklentiyi karşılamamaktadır.